Ne oluyor be? Nereye götürüyorsunuz çocuğumu?
Lala.
Ne?
Biz içeride konuşalım.
Ne konuşacağım be ben seninle? Gel buraya. Gel, gel, gel.
Yeter ya! Çıkacak bunların kokusu yakında ha. Var var. Bir karın ağrıları var.
Bambi! Bambi dur Bambi!
Ne oluyor bu böyle ya? Ne koşturuyor?
Aşı olmayacakmış da.
Kaç yaşında değil ki o.
Serçe'ye bugün Hakan abisi aşı yaptırmış. Çocukları ev ev dolaşıp aşılıyorlarmış.
O kadar teşkilat kurmuşuz senin için. Geç otur bakayım şöyle. Yat bakayım şöyle.
Sezai, şuna bir şeyler ver de uyusun.
Hadi alacağını aldım, ver benim paralarımı artık.
Vereceğiz. Ne acele ediyorsun? Kızı bırakıp gidecek misin?
Nabzı düşüyor. Kız Zeyno. Zeyno. Kız nerede? Şurama şişlerim.
Aman bu hale geldiysen bir haltlar yedin sen.
Ben bir şey yapmadım, onlar yaptı.
Kız nerede?
Çocukluk yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.